Üreticilerin sorunları hakkında söz isteyen Bolu Milletvekili Tanju Özcan'a aittir. Buyurun Sayın Özcan.
Sayın Başkan, çok değerli milletvekili arkadaşlarım. Bugün buraya önemli bir yönetmelikten bahsetmek üzere çıkmış bulunmaktayım. Bu yönetmelik on üç Ocak iki bin on bir tarihinde resmi gazetede yayınlanan ve otuz bir Aralık iki bin on bir'de yürürlüğe girecek olan bir yönetmelik. Adı Bitki Pasaportu Sistemi ve operatörlerin kayıt altına alınmasına ilişkin bir yönetmelik. Değerli milletvekilleri, bu yönetmeliğin iki tane hedefi var. Bunlardan bir tanesi üç kuruşluk geliri olan Türk köylüsünü kayıt altına almak, vergi mükellefi yapmak. Diğeri de patates üreticilerine ağır bir darbe vurmak. Şimdi değerli milletvekilleri, hepiniz biliyorsunuz. Türkiye'nin yüzde yetmişi kayıt dışı. Siz Türkiye'de A K P hükümeti olarak zengini, düzenden beslenen zengini, yandaş firmaları, bıyıklı yabancıları kayıt altına alamazken üç kuruşluk geliri olan Türk köylüsüne vergi mükellefi haline getirmeye çalışıyorsunuz. Köylünün patatesten, buğdaydan elde ettiği üç kuruşluk gelirin bir kısmını da vergi olarak almaya çalışıyorsunuz. Sinekten yağ çıkartıyorsunuz. Bu sebeple benim bu yönetmeliği kabul edebilmem mümkün değil. Bu yönetmeliğin bir de ikinci yönü var değerli milletvekilleri. Bu yönetmelik gerçekten patates üreticilerine çok ciddi anlamda bir darbe vuruyor. Bu yönetmeliğin altıncı maddesine bakarsanız yemeklik patates üretiminin, ekiminin üç yıl süreyle bu yıldan itibaren yapılamayacağını görürsünüz. Bu da demektir ki iki bin on beş yılına kadar Bolu'daki, Niğde'deki patates üreticisi patatesten bir kuruşluk gelir elde edemeyecek demektir. Sayın Bakanım burada. Ben kendisine açıkça sormak istiyorum. Siz köylüyü hazırlıksız olarak yakaladınız. Bu yıldan itibaren patates ektirmeyeceksiniz. Tebligatlar yapıldı il müdürlükleri tarafından. Ama köylü patatesten elde edeceği gelire güvenerek oğlunu evlendirdi veya bir borç yükü altına girdi. Yarın herhangi bir köylünün evine haciz gelirse, icra memuru o köylünün evinden mal kaldırırsa, siz Gıda Tarım Hayvancılık Bakanı olarak başınızı yastığa huzurla koyabilecek misiniz? Bunun cevabını sizden istiyorum. Değerli milletvekilleri, maalesef Türkiye enteresan bir ülke haline geldi. A K P döneminde oyu veren köylü, cezalandırılan köylü. A K P döneminde Uruguay'dan Angus ithali serbest, patates ekmek yasak. Yine A K P döneminde İsrail'den sıfır gümrük vergisiyle süt tozu ithal etmek serbest, köylünün sütünü makul bir fiyatla satması yasak. Kusura bakmayın ama böyle yönetmelikler, böyle düzenlemeler olmaz. Değerli arkadaşlar, burası Türkiye Cumhuriyeti. Burada kurullar var, kurallar var. Sayın Bakan kusura bakmasın ama Türkiye Cumhuriyeti Mehdi Ağa'nın çiftliği değil. Türk köylüsü de Mehdi Ağa'nın marabası değil. Böyle düzenlemeler olmaz. Ben Sayın Bakan'a şunu söylemek istiyorum. Akşam düşündüm, sabah hayata geçirmek istiyorum. Ben nasıl istersem bu şekilde yönetmelikler olur diyemezsiniz. Köylünün menfaatini korumak zorundasınız. Bunu özellikle sizlere hatırlatmak istiyorum. Size de bir çağrıda bulunuyorum. Ne olur sakin bir kafayla şu yönetmeliği okuyun. Vicdanınızın sesini dinleyin. Gerçekten Türkiye'de köylüye ne kadar büyük zarar verdiğini görün. Ondan sonra ne yaparsanız yapın. Size başka bir şey söylemiyorum. Değerli milletvekilleri, bir konu daha var. Sayın Tarım Bakanı buradayken bunu da hızlı bir şekilde gündeme getirmek istiyorum. Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Türkiye'deki fındık üretiminin üçte ikisi Batı Karadeniz bölgesinde yapılır. Giresun ve civarında değil. Bu fındık üretiminin bir kısmını da Bolu'nun Mudurnu ilçesinin Taşkesti beldesi yapıyor. Taşkesti beldemizin yirmi iki tane köyünün yirmi ikisinde de her hanenin fındık bahçeleri var. Hemen yanında Sakarya'nın Dokurcun ilçesi var. Sakarya'nın Akyazı beldesinin Akyazı ilçesinin Dokurcun beldesi var. Burada fındık destekleme kapsamında yirmi iki köyün yirmi ikisinde fındık üretimi yapılan Taşkesti'de herhangi bir destek yok. Sayın Bakan'a gittim, bunu anlattım. Sayın Bakanım öyle görünüyor ki dedim, sizler Taşkesti'yi unutmuşsunuz. Bizden önce görev yapan milletvekilleri, Bolu milletvekilleri bunu size hatırlatmamış. Lütfen bu durumu düzeltin dedik. Orası da Türkiye Cumhuriyeti'nin bir parçası. Taşkesti de Türkiye Cumhuriyeti'nin bir parçası. Oradaki insanlar da ağırlıklı olarak A K P'ye oy veriyor, Taşkesti'dekiler de. Peki o zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin Gıda, Tarım, Hayvancılık Bakanı olarak neden Taşkesti'yi ve Taşkestileri cezalandırıyorsunuz? Niçin Taşkesti'nin çoktan hak ettiği fındık destekleme kapsamına girme ve destek alma hakkını Taşkestilere vermiyorsunuz? Bunun cevabını bekliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.